Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunumuzun keşfindeyiz. Arkadaşlar bakın ve oyunumuzu diyorum ve dedim bile arkadaşlar. Bu kaykay oyunu arkadaşlar yok. Arkadaşlar bu oyunu bence biliyorsunuz. Bilenler yoruma evet yazsın ve yani olur. Arkadaşlar bence bu oyunu biliyorsunuz. Bilenler yoruma evet yazabilir mi? Arkadaşlar burada yan oldum. Hemen başlıyorum. Bunlara benden bahsettiğim büyük ihtimalle diyecektim. Arkadaşlar zorlandım ama yaptım. Zorlandığınız bir şey varsa söyleyin abi, ben bunda zorlanıyorum. Hemen abiniz size yardımcı olsun. Çünkü arkadaşlar ben oyun yüklemek istedim. Sizlerle birlikte bir oyun yükleyelim mi? Yorumlara yazın ama arkadaşlar. Ben bu mobilizle atamıyorum. Arkadaşlar ben mobilizle YouTube atıyorum. İstiyorsanız size de gösterebilirim. Söyleyin abi biz bilmiyoruz. Abiniz direkt size göstersin. Tamam mı arkadaşlar? Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma 6 kişi abone olmuş. Ne az ya. 6 kişi ne arkadaşlar? Arkadaşlar bir de biraz sessiz olun. Sabahın kaçı bir de bakalım. Arkadaşlar sabah. Oy arkadaşlar. Onlara benden bahsettiğim ihtimalle değil. Oy. Hızlandır. Zor günlerimden sen kaldın. Anam arkadaşlar yapalım. Bir daha yapıyoruz. Onlara benden bazı. Şimdi bana diyecektin evet. Anam. Arkadaşlar durun. Bana yorumları abi şöyle geç deyin. Abiniz de öyle geçin. Arkadaşlar böyle bir tarz videolar istiyorsanız. Arkadaşlar ben anladım ne yapacağımı. Direkt hızlanalım. Anam çok fazla açtım. Arkadaşlar bu 9. level zor olabilir. Anam. Arkadaşlar bir yerde duralım.
Bak. Asla. Arkadaşlar çok zor lan. Aç. Arkadaşlar. Bu patende mi sıkıntı var? Bakın. Söyleyin abi sen de bakın arkadaşlar kötü oyun. Çünkü oyunu yeni yükledim. Bak bak gördün. Bakın arkadaşlar. Patenimde sorun da olabilir. Patenimde sorun da olabilir. Uf, adam çıktı. Paten paten paten. Paten paten paten. Paten paten paten. Arkadaşlar ben bu bölümü yaptım. Arkadaşlar yaptık. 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 Helal olsun yaptık. Arkadaşlar sizin sayenizde yaptım. Rum arka. Hayır. Ben nasıl yapacağım yine? Bakın ya. İnşallah yaparız arkadaşlar. Ne oldu lan? Bakın ya. Bakın ya. Hepsi benim hatam. Ben eşeğim eşek. Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım. Yok yapmadım ben. Yapmadım. Yapmadım çünkü yapmayacağım. Bakın ya. Arkadaşlar zor bölüm. Bakın işte. Takımı bakın düşüyorum.
Arkadaşlar bu bölümde takıldım ben. Tamamdır. Onlara benden bahset. Yaptık. Yaptık. Yaptık arkadaşlar, yaptık. Böyle bir zor level söyle gelse size, abinize verin. Bomba. Bombalarımı vurma default. Ve bitiriyoruz. Şıkı şıkı baba. Giya giya ne? Kafamıza göre onlara benden bahsettim. Kafamıza göre onlara benden bahsettin. Türk numaran diyecek bir nefes. Bir Mercedes kadar. Arkadaşlar 13. leveldeyim. Kafamıza göre onlara benden bahsettin. Oh, o şiddetli kayma. Ama kadar. Oh. Bakın hadi. Kafamıza göre. Tiki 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 baba. Kafamıza göre. Arkadaşlar patencinin ustası 31 6 31. Kafamıza göre bakın. Bir onlara benden bahsettin. Neden diyecektin nefes. Adına nasıl?
Dörde geldim ya. Numara benden mavi. Tanıyamaz ki. Sen Ahmet Gündüz'ü. Arkadaşlar bir de videomuzun sonuna geldik.